Bu silah tasarımı ne be abi ya? Hamsi var lan. Yanlış okumuyorsam Haojing mi? Bu sezonda Haojing açık değil abi. Çok ilginç. Ben bunun daha önce yaşandığını hatırlamıyorum ben. Hoş olduğunu anlatsam biraz Silk Road'daki Jangan'a benziyor. Selamlar dostlar. Respawn Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber acayip uzun bir güncellemeyi bakacağız. Ya abicim ilk defa acelem var bir video çekim öncesinde. Bir doğum gününe gideceğim. Ve bu nedir ya? Hani cidden anlatacak biraz bir şeyimiz var. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle 24 Ocak güncellememizde olay şu. Çin'in yeni yılına denk geliyoruz. Bildiğiniz üzere zaten bu oyun Asyalıların elinde olduğu için yeni yıl kutlamalarının bir kısmının bu zamana sarkması gayet normaldi. Öncelikle keyifli haberlerden bir tanesi 13 Şubat'a kadar sürecek bir giriş etkinliği başlıyor ve girişlerde toplamda 30 makale kazanma şansımız varmış. Ya 30 makale gayet iyi bir rakam. Çünkü giriş etkinlikleri genelde biraz lay lay lam oluyor. Ancak hani yılbaşı etkinliklerinin diğerlerini düşündükten sonra bu gene de çok fazla bir rakam değil. Ama şöyle güzel bir taraf var. Bu makaleler birazdan anlatacağım yenilikler için oldukça gerekli olacak. Şimdi ilk etkinliğimiz yeni yıl resmi yapbozu. Her maç attığınızda bir yeni yıl resmi bulma şansınız var. Bütün resimleri de topladığınızda size bir demir biçici kostümü açılacak. Böyle gelenek gücü diye bir kostüm yapmışlar ve kostümün kendi tasarımı çok güzel olsa da bu silah tasarımı ne be abi ya. Hamsi var lan. Bak feneri bile anlarım. Şu an şeyde arka planımda görüyorsunuzdur. Balık var lan. Balık, kılıç yerine balık koymuşlar. Hani eğlenceli bir kostüm olması istenmiş ama hani bu kostümleri biraz daha böyle ciddi yapsanız. Tamam mı? Hani ciddiyeti hak etmiyor olabilir. Çünkü yani yılbaşı kostümü deyip geçeceğiniz. Ama hani balıkla üzerime gelen bir demir biçici görürsem de ben kahkaha atarım abi. Bu artık hakkımdır diye düşünüyorum. Şöyle ilk defa göreceğim etkinliklerden bir tanesi ana yerleşim yerlerinde, bir de yanlış okumuyorsam Haojing mi? Bu sezonda Haojing açık değil abi. İlk defa böyle bir şey yaşanıyor eğer gerçekse. Sonradan bir bölge aktif edecekler o zaman. Çok ilginç. Ben bunun daha önce yaşandığını hatırlamıyorum ben. Başkentlerde kırmızı mektuplar yağacak. Kırmızı mektup öğelerini yakalarsak bir avatar, bir ünvan, bir de üzerine emot gelecekmiş. Emotumuz da burada. <laughs> Yani bir duygu jesti için o eğlenceli görünüyor. Avatar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Avatar çerçevesi mi bu arada? Yok, sadece avatar. Yani tercih edeceğim avatarlardan değil ki zaten avatara kim bakıyor o ayrı mevzu. Asıl yeni oyuncular için keyifli haberlerden, güzel haberlerden bir tanesi şu. Ücretsiz doktrin kaldırması geliyor 2 Şubat'a kadar ve üstüne üstlük 2 Şubat'a kadar tesisat kaybı yaşanmayacak. Bundan dolayı bol bol istediğiniz, sevdiğiniz birlikleri kullanabileceksiniz ve bayağı da bir bronz biriktirecek oyuncular diye düşünüyorum şu süreçte. Destansı misket tüfeğimiz geldi.
Yani efektlerine bakmak gerekecek çünkü şu anlık hali hazırda olan bir misket tüfeği vardı. Bu gene yılbaşı etkinliğiyle beraber almıştık. Aynısı. Sadece bu yılan yerine bir tane ejderha vardı. Şöyle bakalım, bir de yaldızlı pullar gelmiş. Yaldızlı pullar hangi kostümdü açık konuşmak gerekirse hatırlamıyorum. Ve destansı misket tüfeğimizin çıkma oranını da yazmışlar. 0.5. Yani değmez. Cidden bu konuları kafaya takmadıysanız almanıza gerek yok. Onun dışında zaman kayıplarından bir tanesine gelecek olursak bu alev kuşu süslemesi geri gelmiş. Ben bu süslemeden, evrimli süslemelerden iki tane geldi şu ana kadar. İkisinden de nefret ediyorum abicim. Açık net söyleyeyim. Ben kostümlere bu kadar vakit ayırmak, kostümlere bu kadar kafa yormak istemiyorum diye söyledim. İnatla gözümüze sokuyorlar. Şu kostümlerden ben daha fazlasının gelmesini istemiyorum ama maalesef gelecek gibi görünüyor. O yüzden her biriken 5000 şerefiniz için bir tane köşeye İllüzyonist anahtarı saklayın. Çünkü normal meblağları da istemiyor. Kostümü açmak için 20 tane yaparsanız zaten 100.000 şeref. Ondan sonrasında geri kalanında 30 tane de mi 40 tane de mi evrimleştirmek için kristal düşüreceksin. Yok artık, ben kimle uğraşacağım lan. Geçiyorum buraları. Yeni doktrinlerimiz var. Cidden Kevtus süvarilerini zaten bariz bir şekilde yakan bir birim olarak kafaya kodlamışlar ki Kevtus süvarilerinin son halini çok seviyorum. Şu anda ben de birimi tekrardan kasmaya başladım. Cidden ölüyü diriltmek diye buna denir. Çünkü atlı okçuluk mevzusunu gerçekten geri getirmişler ve birimin hem teması yerine gelmiş hem hasarı oldukça güzel. Bir de üzerine bu yakan kılıçlarla beraber vurdukça hayvan gibi vuruyor. Bunun üzerine yeni doktrinlerimizden bir tanesi üstteki habere geçmeden önce yakma doktrini 5 gelmiş. Yakma doktrini yakıcı okçular, Buksin kargıları, Zikalyan milisleri, Kevto süvarileri ve Sifonaniler için takılabilir. Yanma hasarını saniyede 50 arttırır ki bunu 50 hasar olarak almayın, 50 puan olarak arttırır. Normalde 1000 vuruyorken 1050 vurmayacak. 1000 vuruyorken karşıdakinin dayanıklılığına göre 1300, 1400, 1500'e kadar çıkabilir bu mevzu. Tamamen karşıdakinin yanma dayanıklılığına bağlı. Doktrin sinyamızda eğer tamperlemeyi son seviyeye getirirsek %50 ihtimalle kazanacağımız doktrinlerin oranını arttırmışlar. Yakma doktrini, zehir doktrini, dayanıklılık doktrini ki dünyanın en gereksiz doktrinlerinden bir tanesi şu dayanıklılıktır. Kılıç süvari doktrini, savunma doktrini, antipiyade doktrini, dinçlik doktrini, birim hasar, azim ve antisuvar doktrini. Bunların hepsinin 5. seviyesinin gelme ihtimali tamperleme fullendikten sonra %50 oranda daha fazla arttırılmış. 5. seviye doktrinler içinde oran orantı neydi? Herhangi bir şekilde fikrim yok. %50'nin büyük bir meblağ olması gerekiyor. Çünkü zaten zor çıkan doktrinler bunlar. Harcama prim etkinliği gelmiş. Harcama prim etkinliği yine cüzdanlarınıza saldırmak üzerine güzel bir etkinlik. Prim mağazasında şu anda ne olacak herhangi bir şekilde yazmamışlar ama genelde prim mağazasında tin olur. Epic Taslak sandığı falan olur. Hani bu tarz şeyler olacaktır. Takas dükkanında yeni bir kostüm sandığı. Yani 300 tini kim biriktirecek bilmiyorum ama destansı silah seçim kutusu için ya rotasyon yaptılar ya da yeni bir sandık getiriyorlar. Bu değişebilir duruma göre. Zincir dart pala, baltalı kargı ve efsanevi misket tüfeği için 300 tin karşılığında yeni bir sandık getirilmiş ama cidden bu tinleri kim bu kadar biriktirebiliyor bilmiyorum. Ben şu ana kadar taş çatlasın 150 falan biriktirmişimdir yani. Oldukça zor. Yani tabii ki bunun sebebi büyük ihtimal prim mağazasından tin satın almamızı istiyorlar ama o kadar da <laughs> enayi değilim. Yeni yıla özel tekliflerimiz var. Maymun Kral, Ejderhanın Pulu ve Zümrüt, Dalgalı Kanatlar, Gümüş Geçit Muhafızları gibi bazı birim kostümlerine %50 indirim getirilmiş. Yani Maymun Kralı harici diğerleri sevdiğim kostümler. Sıradaki yeni doktrinimize gelecek olursak benim çok da çözümleyemediğim bir doktrin kendisi. Yeni epik doktrinimiz denge doktrini. Sağlık %50'nin üzerindeyken verilen hasar %4 azalır ama alınan hasar %6 da azalır. Tam tersi durumda da sağlığın %50'nin altında olması durumundayken de verilen hasar %6 artar, alınan hasar %4 artar. Yani basit bir dengeleme yapmışlar ama bu hangi birimde nasıl kullanılacak bunun üzerine bayağı düşünmek lazım yani. Büyük ihtimal Madao ya da Phalanx gibi yani bir zemine oturup orada savunma yapması, savunma yapamıyorsa da finale kadar durması beklenen birimlerde büyük ihtimal kullanılacaktır. Taşkın modumuz geri dönmüş. Taşkın moduyla ilgili yani mekanik olarak burada tek tek anlatmaya çalışmayacağım. Çok oldukça uzun bir süreç. Ancak liderlik aldım, verdim vesaire bunlarla beraber biraz cebelleşeceğiniz, gene bir nebze kafa yorulması gereken etkinliklerden bir tanesi kendisi. Onun dışında yeni bir haritamız var bu mod için. Tasarım olarak ne kadar hoş olduğunu anlatsam biraz Silk Road'daki Jangan'a benziyor. Yani estetiksel açıdan oldukça beğendim. Düzeltme hatalar ve optimizasyonlara hemen bakalım. Bundan sonrasında da ben artık doğum gününe kaçış yapayım. Kalkan mızrak kahramanları Aegis'in intikamı ile başarılı bir şekilde saldırı engellediğinde engelleme yenileme oranındaki artış için bir simge eklendi. Ya cidden kalkan ve mızrağın üzerine niye bu kadar düşündüler? Niye bu kadar şey yaptılar? Değişiklikler çok fazla geliyor. Çok enteresan. Spartalı seçilmişleri. Ya Spartalı seçilmişlerini ben hala açmadım. Bununla ilgili o kadar büyük pişmanlık yaşıyorum ki keşke biraz daha oturup böyle kafa yorsam. Ama şimdilik sadece onlardan dayak yemekle yetineceğim. Spartalı seçilmişlerinin son düğümünü öğrenmeden acımak yok sırasında ilave hasar alınmasına neden olan sorun giderildi. Mesela son düğümde ne var? Acımak yok sırasında Spartalı intikamı becerisinin kullanılmamasına neden olan sorun giderildi. Gene acımak yok yeteneği hangisi bir fikrim yok. Bundan dolayı artık birim oynayan arkadaşlar karar verir bu değişikliklere. Spartalı seçilmişlerinin toparlanma ve toprak kayması gücü eğitim düğümlerinin açıklamanındaki yazılarla gerçeklik arasındaki uyumsuzluk giderilmiş. Yani sorun gidertme üzerine dengeleme değişiklikleri olduğunda ve benim asıl yorum yapmam lazım. Ama şu anda zaten açmadığım bir birim için çok da bir yorum yapamayacağım. Onun dışında cidden bol bol etkinlik yağmuruna tutulduğumuz Enteresan bir güncelleme içeriği olmuş. Oldukça keyifliyim. Ben genelde bu etkinlikleri seviyorum. Çünkü oyunun canlı kalmasına oldukça yardımcı oluyorlar. Ben de bu oyunun canlı kalmasından gayrı bir niyetim yok zaten. Benim şimdilik kaçmam gerekiyor. Güncelleme içerikleriyle ilgili neleri düşünüyorsunuz? Sizce dengeleme değişikliklerinin olmayışı bu güncellemede sıkıntı yaratacak mıdır? Çünkü insanların hala şikayet ettiği çok fazla dengeleme değişikliği varken etkinlik yağmuruna tutulduk. Konuşmak isterseniz açıklamada Discord kanalımız mevcut. Orayı da tercih etmezseniz yorumlarda sizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.